Merhaba.
Merhaba.
Merhabalar.
Bu yol direkt antik kente gidiyor. Biz kral mezarlarına gitmek için ana yoldan ayrılıp da kral mezarlarına döneceğiz. Ama yürüyüş yolu çok.
Buraya çok yürümeyeceğiz o zaman.
Ya yine var, oralara çıkabileceğiz mi deneyeceğiz ama hadi vakit kaybetmeden başlayalım.
Bize eşlik eden herkese merhaba. Biz şimdi Dalyan'dan karşı tarafa geçtik. Kral mezarlarına gidiyoruz. Aracımızı Dalyan kısmında bıraktık. Bu taraf Köyceğiz'e bağlı. Yürümek istedik, hem doğayı keşfetmek istedik, hem de yakından görmek istedik birçok yeri. Bakalım hem antik kenti gezeceğiz hem de kral mezarlarını gezeceğiz. Nasıl olacak? Heyecanlıyız biz.
O zaman video başlasın.
Başlasın.
Buradan gireceğiz. Kaunos.
Evet, kahverengi tabela gözüktü.
Acaba ben haritadan bakmıştım ya. Hani böyle bir şey yoldan gidiliyor diye. Bu yol muydu o yol?
Ne yoldan?
Hani sana dediydim ya böyle araba gidecek gibi bir yol değil Kaunos'un girişi.
Araba bence buraya kadar geliyor. Buradan sonrası yürüyerek gidiyor.
Evet. Hayatım. Karşıda görünen yer Dalyan. Bak. Çok indiğimiz yer aynen.
İndiğimiz kıyı, evet.
Burası Köyceğiz'e bağlı. Çandır'a bağlı burası. O taraf Dalyan'a bağlı. Ortaca'ya bağlı. Hemen iniyorsun. Zaten 1 kilometre girişi. Hemen soldan tabelayla giriş. Çandır yolu üzerinde.
Mezarlar gözükmüyor artık.
Mezarlara ya onu anlayamadım. Mezarlara senin dediğin gibi o ilk girişte feribottan indiğimiz yerdeki taş yoldan da gidiliyor olabilir. Onu sorarız yine birilerine yukarıda aynen.
Dönüşte.
Hani bir bakalım, önce burayı bir gezelim de. Hadi. Giriş müze kartla. Bizim zaten müze kartlarımız da var. Hemen E-Devletimizi açıyoruz. Müze kart işlemleri. İçinde bir tanesi aktif var. Diğerleri şey. Kare kod ile giriş yap diyorsun. Kare kod oluştur diyorsun. Evet. Kare kodumuzu oluşturduk. Şimdi kare kodla giriş yapacağız.
Teşekkür ederim.
Bakıyorum. Teras, teras tapınağı, kutsal alan, agora, kutsal oda, çeşme binası, monoptores, teras, kubbeli kilise, ölçüm platformu, tiyatro. Tiyatroya gideceksek bu tarafa gideceğiz. Roma hamamı yukarıda, ölçüm platformu dedikleri yine bu tarafta. Kubbeli kilise, yani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11 alandan oluşuyor.
Bu kapı ne kapısıymış?
Yani bu kapı bak nereye gidiyor burası biliyor musun? Çeşme, agora.
Aa, çeşme mi?
Evet öyle yazıyor. Stora, Stoa, Apollon, kutsal alan, teras tapınağı, bir de çıkış da bu taraftan yapılabiliyormuş. Ama bak bu mermerleri yeni yapmışlar. Tapınakmış burası. Biz şurada duruyoruz aslında şu an. Bizim durduğumuz yer şurası. Bu girişi olmayan yapı buradaymış. Yani bunu böyle ters çevirdiğin zaman ya şu köşede ya şu köşede kalıyor. Abeton Heron diyor. Buranın şeyi yokmuş. Girişi yokmuş. Girişsizmiş.
Allah Allah. Çok ilginç geldi bana.
Bak ne diyor? Merkezdeki yuvarlak tablonun orta aksanında ve zeminden 6,5 metre aşağıda Kaunos'un baş tanrısının evi olarak kabul edilmiş bir Baitlos bulunmaktaymış. Baitlos.
Hadi gidelim oraya.
Hadi arka tarafta.
İşte burası yaşadıkları yer olabilir bence. Bayağı böyle kent gibi, sanki çatıları olmayan, oda oda gözleri olan bir yer gibi şu an. Aa, aşağıda dere gibi bir yer var.
Nerede?
Göl değil ama gölün arka kısmında.
Suyu mu diyorsun?
Evet. İşte yukarıdan görünen dere görüntüsündeki yer. Orası bence caddesiydi, şu an sular altında.
Şehri denizin kenarına yapmışlar. Kilisedir. Ondan sonra işte tapınaktır, çeşmedir. Onları hep şehrin tepesine yapmışlar.
Burası gerçekten şehrin girişi. İddiasına girerim.
Ama ispat edemez.
İspat edemem.
Bence biz girişten girmediğimiz için.
Baksana görüntüyü.
Vay.
Ben hayal ettim ne olduğunu.
Burası kapı. Kapı yok şu an tabii. Kapı bozulmuş, bugünümüze gelmemiş. Onlar da kapının bıraktığı izler değil mi?
Bence şu karelerde kapıların işte tuttuğu yerler. Menteşe diyeyim.
Gerçekten. 2500 yıllık iz. İşte insanların hayatında böyle güzel izler bırakmak gerekiyor. Günümüzde de keşke aynısını yapabilsek. Hayal ediyoruz şimdi antik dönemde Mahmut Bey buradaki kocaman ahşap kapılardan içeriye doğru giriyor. Ama ben böyle toprak yoldan yürümem, taş döşemeniz lazımdı.
Sizin için döşedik hanımefendi.
Kentin caddesine doğru yürüyoruz. Karşıda görünen de kentin ihtişamlı büyük caddesinin kapısı bence. Aziz Allah.
Bunlar o zamandan değil mi? Sonradan yapılmış mı bunlar?
Bence sonradan yapılmış ya.
Bence de bak karşı tarafın ayakları da mermer. Bence de o zamanki şeyi canlandırmışlar yani.
Evet, bence burası hala yapım aşamasında, kazı aşamasında. Çok güzel. Eski antik dönemi düşünürken
Karşıda da var aynı kapıdan bir tane.
ezan sesiyle hislerimizin güçlendiğini hissettim şu an.
Neyi hayal ettim biliyor musun? Hani diyorlar ya burası aslında bir liman kentiymiş o zaman. Ama gemiler geliyormuş, yanaşıyormuş.
Evet.
Hani şu an şurada kocaman bir gemi var.
Eskiden şu görünen cadde olan yerin, hani şu an dere gibi gözüküyor ya.
Hı hı.
Onun arkası gölün olduğu yer denizmiş ha.
Evet. Burası liman.
Direkt deniz kıyısında caddeleri var.
Liman kenti aynen.
Direkt liman. Şu an limana indik.
Gemiler, ticaret buradan yapılıyormuş işte. Tuz ticareti, balık ticareti. Bunlar zaten tuzculukla şeylerini karşılıyormuş.
Geçimlerini sağlıyormuş.
Geçimlerini sağlıyormuş. Tuz ticaretiyle. Gemiler gelip tuzları alıp buradan gidiyormuş o zaman.
Çok ilginç. Böyle bir tarihe şahitlik etmek çok ilginç yani.
Neredesin sen?
Bu altın girişi yok herhalde. Değil mi?
Nasıl?
Bunun altı ne?
Bilmiyorum da. Yani ortadaki yuvarlak taşın 6,5 metre altında diyor.
Ha bunun.
Evet, tapınak.
Bak bayanın dediği gibi dönerek bir rampadan da giriş olabilir o zaman diyor ya. Böyle kapı iniyor buradan merdivenlerden. Şuradan böyle meydana çıkış olabilir mi?
Yani bilmiyorum. O zaman öyle şey yapardı, kazılardı. Orayı öyle yaparlardı öyle bir şey olmuş olsa.
Bilememişler. Belki bizim kadar.
Burada restorasyon var.
Evet, sordum, kapıdan bakabilirsiniz diye söylediler.
Anadolu'nun az sayıdaki en eski kiliselerindenmiş. 6. yüzyılda yapılmış.
Kapısına bak.
Bu Kaunoslar bir krallıkmış değil mi?
Kaunos Krallığı. Öyle yazıyordu.
Vay be.
Yanlış yerden giriyoruz aşkım. Adamlar kapı yapmış oraya.
Ben o merdivenlerden inecektim. <laughs>
Klasik Türk aklı.
Bak ama merdiven de vardı ya.
Orası bak alan.
Şimdi hadi.
Görüyor musun? Bak orası bir alan. Orada ya bir konuşma yapıyorlar kapının önünde. Evet. Oturmayacaksın canım.
Değerli muhriplerim.
Neylerin?
Ne denir ne bileyim ben. Kilisede hiç vaiz vermedim.
Tövbe vay.
<laughs> İyice karıştı, hadi tamam yürü.
Vaftiz.
<laughs> Bak.
Ama girerken acayip bir atmosferi yok mu? Üstü kapalı olsa duvarlar çok
Ya insan şey yapıyor. Değişik.
değişik hissediyor değil mi?
Evet. Çandır resmen Kaunos Antik Kenti'nin içinde, baksana Çandır'a. Çandır köy şurası.
Evet evet, görünüyor çatıları.
Aynen. Burası da Sülüklü Göl değil mi? Sülüklü Göl tabii.
İnşallah tiyatronun önünde en azından geçmişe dair tahmin edilenlere göre bir şeyler yazıyordur. Yani ezbere gezmek istemiyorum. Mesela 33 tane sıra olduğunu okumuştum bir yerde. 33 basamaklı oturma yerleri. Ne olduğu bilinmeyen o çember burası galiba.
Burasını hani ben okuduğum kadarıyla yön bulma, harita o amaçla kullanılan bir şeymiş burası. Hani nedir, nasıldır bilmiyorum tabii de.
Tahminen öyleymiş. Evet.
Hani niye böyle bir şey yapmışlar? Taşları üst üste dizmişler.
Çemberin ortasında bir toplanma alanı gibi duruyor ama.
Evet, çok değişik. Tiyatroya da geldik.
Yani bu tayaları böyle kare kare kesip mi yapmışlar yoksa çimentodan böyle harçla beton.
Yok be aşkım, o zaman çimento ne arasın? Baksana taşların arasına atmış insanlar ya. Nasıl insan bunlar? Tiyatro çeşmesiymiş burası. Anıtsal çeşme kuşku yoktur ki diyor. Yalnızca tiyatro izleyenlerine değil, aynı zamanda üzerinde anıtsal kamu binalarının yer aldığı yukarı terasın yoğun insan trafiğine de hizmet vermiştir. Normalde bunlar Romalılar falan hep dağa yaslıyorlarmış ya antik tiyatrolarının merdiven kısımlarını.
Evet.
Bunda o yokmuş mesela. Bunda açıkmış. Taşla yükseltip de merdivenleri yapmışlar. Dağa yaslamamışlar.
Manzaraya yaklaşmak için mecburen <laughs> öyle yapmış adam.
Evet. Evet. Bir de deniz varmış ya o zaman burada. Deniz.
O da çok ilginç.
Yani.
Bu Kaunoslar tuz üretimi yaparak geçim sağlıyormuş değil mi? Öyle okumuştuk.
Tuz, evet, o zaman tuz ve balıkçılık. Tuz.
Aa, o muhteşem eski deniz ve şu an delta manzaralı.
Gerçekten süper ya. Akustik.
Sence burası kaç kişi alır?
Burası mı?
Sayma.
Saymıyorum da tahmin edeceğim. 3000 kişi alır. Kaç alır? Bakayım mı? Dur bakayım. Sen söyle bir rakam, bakacağım.
Sen 3000 dedin.
Ben 3000 dedim. Kaç?
5000 diyorum.
5000. Kaunos. Kaunos Antik Tiyatro kaç kişilik? Baktın mı hiç? Doğruyu söyle.
Hayır, bakmadım.
Kişilik. Yani sordun ya, onun için dedim.
Böyle buçuklu olmaz diye düşündüm. Kesin böyle bir sayı vardır diye düşündüm.
Kaç dedin sen?
5000.
Sen kesin baktın.
Vallahi bakmadım.
Akropol tepesinin batı yamacında oluşturmuş olan tiyatro hem Kaunos'un ayakta kalabilmiş en büyük ve en etkileyici yapısı olduğu hem de Helen ve Roma özelliklerini birlikte taşıdığı için önemlidir diyor. 5000 kişilik, kutluyorum.
5000 kişilik tiyatronun sahne konumu ve seyircilerin önlerinde uzanan muhteşem manzarası üzerinde izleme imkanı veriyormuş. 5000 kişiye.
Ama çok iyi değil mi?
Evet.
Aspendos'la kıyaslanmaz.
Yok canım.
Sağlamlığı yani.
Ya Aspendos tamamen ayakta ya Aspendos.
Aralarında tarih farkı var mıdır bilmiyorum ama hala etkisindeyim onun yani.
Bilmiyorum da. Belki burada restore edilse buralarda belki, ama mesela taş maş getirmişler ya. Restore edilse belki buralarda o ayağa kalkar.
Belki de. Ama ne depremler gör.
Hani mesela orada çalışanlar vardı mesela girerken. Belki restorasyon yapıyor adamlar. Bilmiyoruz ki.
Şöyle köşeye bir yere gelip tam tiyatroyu izlemek istiyorum. Şu an tiyatronun surlarındayım. Karşıda gördüğümüz Sülüklü Göl. Çatıların olduğu yerler Çandır Köyü. Mahmut Bey aşağılarda sahne için hazırlanıyor. Evet, şimdi sahne. Ferdi Tayfur'dan bir şarkı alabiliriz.
Ferdi Tayfur'dan tam buldum, Ferdi Tayfur'dan şarkı söyleyecek adamı.
Ne diyeyim? Demet Akalın mı söyleyeyim?
Çok iyi ya.
Saçlarına güldüzüm. Neydi bizim şarkı, son çıkan şarkı? Reynmen'in.
Çatma, çatma yarim kaşlarını.
Söyle bir çatma yarim.
Çatma yarim kaşlarını. Oy oy. <laughs> Çok iyi ya valla.
Ben şeyi merak ediyorum.
Var ya bak, burası şu an bile kullanılır.
Bu sahne var ya, sahnenin ortasında delik var mı o kare taşın ortasında?
Evet. Karet şunun mu?
Yuvarlak olan sahne.
Bu mu?
Evet.
Evet, delik var.
O deliğin üzerine bir tane platform geçirip dönmesini sağlıyorlarmış o platformun.
Allah Allah. Ama hepsinde var.
Onlar da birer sahne heykel figürü gibi bir şey koyuyorlarmış. Perde yani. Perdeyi çevirdikçe hangi sahnenin geleceğini gösteriyor.
Arkeolog musun kız sen?
He?
Arkeolog musun sen? Sen nereden biliyorsun bunları?
Araştırıyoruz.
Vay be. Neyse, şarkı söylemekten vazgeçtim.
Hello.
Antik tiyatronun içinde bile zeytin ağaçları var. Zeytin her yerde.
Onlar günümüzün katkılarıyla.
Vay be. Geliyorum.
Bak sahne arası geçiş yürüyüş yerleri var.
Oradan geleyim değil mi? Kurallara uyalım.
Yağmur geliyor gibi.
Yağmur geliyor. Evet. Hava kapadı.
Hello.
Aman.
Bak mesela bu gelenler bilmiyorlar orada yol olduğunu. Bence buradan oraya seyir terasına gidildiğini.
Nerede yol olduğunu? Biz buradan gidiyoruz ama patika yok gibi.
İşte bu patika.
Koyunları takip ediyorum ben.
Bu patika değil mi? Şu tepeye çıkacağız işte. İztuzu'na bak ya. Hani diyorlar ya antik tiyatro aslında denizin kenarında yapılmış zamanında. Öyle yazan şeyler öyle.
Her yerde öyle yazıyor.
Ha demek ki bu o zaman bu göl yokmuş. Bu göle kadar denizmiş aslında. Yağmur da başladı bu arada. Bu göle kadar denizmiş. Hani çok ilginç ya adamlar. Yani
Adamlar çok güzel yere yerleşmiş ya.
evet. Ya şey, biz bu tarafa göç etmeye karar verdiğimizde hani şey diyorlardı ya, ne yapacağınız oraya gidip de?
Yağmur çok güzel yağıyor.
Ne yapacağız? Tatilde gidiyorsun bir hafta 10 gün yetmiyor mu? Yağmur yağıyor.
Dur.
Aşkito.
Dur.
Aşkito hadi hadi topla. Kameradan olmayalım.
Dönüyoruz mu?
Ya bir gidelim şeyin içinde bir yerde duralım. Yağmurda ıslanmayalım. Ver ver ver.
Dur montumu çıkarayım da üzerine koyayım.
İçime sokarım ben orayı. Ver.
Kapat kamerayı. Bunda su girecek bir yer yok değil mi?
Hayır. Yani videoya çok güzel gidiyorduk. Şu kaleye çıkmaya çalışacaktık ama acayip bir yağmur geliyor ve şu anda yağıyor. O nedenle hemen antik tiyatronun içine girmemiz gerekiyor. Buradan girelim bir yerden çabuk. Çok fena, hızlı hızlı.
Rüzgar geldi.
Rüzgarla beraber geldi.
Uğur Dündar gibisin aynı.
Gel gel gel. Woo! Aksiyon. Adrenalin. Adamlar ne bilsin. Yaptıkları tiyatronun duvarı 2024 yılında Mahmut'la Özlem'in yağmurda korunağı olacağını.
24 mü?
2024 yılı işte bu yıl.
Aa.
Kaç?
2024 değil mi?
2025. Uf.
Oh be. Ama burası da sahne girişi mi?
Oo. Buradan benim için yapmışlar burayı.
Bu kapılar yeni herhalde. Bu kapılar o zamandan kalmamıştı.
Oo, aşkım çok bastırmış yağmur. Baksana çok yağıyor.
İyi koştuk ama buraya kadar. İyi geldik yani.
Ben ıslandım zaten de. Çok yağıyor.
Oo. Ay çok güzel görünüyor. Ben sahneye çıkmayacağım, vazgeçtim.
Ben de çıkmayacağım <laughs> çünkü çok yağmur yağıyor.
Kusura bakmayın, sahneye çıkamayacağız. Gösterimiz iptal. Adamlar çok güzel yere yerleşmiş ya hakikaten. 2500 yıl önce zevkli insanlarmış. Ama sanırım biz bugün sadece tiyatroyu gezip eve döneceğiz.
Çok kapadı aşkım hava baksana. Açacak gibi de duruyor. Şey deniz görünüyordu bak, deniz bile görünmüyor şu an. İztuzu'nun denizi görünüyordu, o da görünmüyor. Kapadı yani iyice. Ya oraya yağıyor, buraya bastıracak.
Biz kaçtık, koyunlar kaldı yukarıda.
Bak ne buldum.
Ne?
Bak ne diyor. Kaunos Tiyatrosu diyor Roma tiyatrolarına kıyasla daha dik bir yapıya sahipmiş burası. Yapısı daha dikmiş ve mükemmel bir akustiğe sahipmiş. Mesela buradan aa, diye bağırdığında yankılanıyormuş. İlginç bir şekilde diyor tiyatronun taş oturma sıralarındaki bazı oyuklar. Bak bu oyuğu görünce oturdum zaten buraya. Bunlar ne işe yarıyormuş biliyor musun? Bak çok şaşıracaksın. Güneş saati olarak kullanılıyormuş bunlar.
Çok ilginç.
Şunlar.
Bak onun yanında da var.
Bak orada da var aynı.
Belki böyle belirli aralıklarla hep var.
Yani o zaman şey mi oluyor? Burada hani mesela bir gösteri var, bir şey var. Halk geldi burada izliyor tiyatro gösterisini.
Ne kadar geç kaldıklarını mesela oradan bakıp biliyorlar.
Böyle, vay be. Biz şimdi kolumuzdaki saatten yağmur hızlanıyor. Ay ay. Neyse tiyatro güzel. Hoşuma gitti. Yağmur dinse çekmeye devam edelim ama yağmur da dinecek gibi değil. Daha çok bastıracak sanki.
<laughs> Belki geçer üstümüzden de gider ya.
Hı? Ya aslında var ya şu kaleye çıkabilseydik az önce çok iyi olacaktı. Kale içimde uhde <laughs> kaldı. Bir de mezarlara da kral mezarlarına da gidemeyeceğiz galiba. Ona da gerçi ona da başka bir zaman kale ile kral mezarlığı yaparız. Eğer çekemezsek.
Aynen. Evet. Başka bir gün geliriz ya. Hava açık olduğu bir gün geliriz.
Hı hı. Aynen. Bugün hem Kaunos Antik Kenti hem kale içimizde uhde kaldı. Hem de kral mezarlarını videonun başında gösterdiğimiz kral mezarlarını gezecektik. Ama öyle bir yağmur bastırdı ki maalesef videoyu kısa kesmek zorunda kaldık. Ama kral mezarları ve kaleyi başka bir zaman gelip yine çekiyoruz. Bugünkü videomuz bu kadardı. Yağmur bize bugünlük yeter dedi.
Yağmurdan dolayı gezimiz sınırlı kaldı. Aklımızda kalan birçok yer kaldı. Bir dahaki sefere gezmediğimiz yerler için tekrar geleceğiz. Bugünlük sonlandırıyoruz. Gezdiğimiz yerleri kayıt altına aldık. Sizlerle de paylaşıyoruz.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Evet. <laughs>